Herkese selam. Şok 30 Mart aktüel ürünler kataloğu yayınlandı. Şimdi ürünleri beraber inceleyelim. Bu hafta Şok marketlerde çok güzel araç için ürünler bulunmaktadır. Şimdi bu ürünleri beraber inceliyoruz. Kablosuz kompresör, 12 volt, 2 farklı ışık modu, ayarlanabilir basınç, 5 farklı şişirme başlığı ile beraber 799 TL. Kompresör, analog basınç göstergeli, 1 metre hortum, 3 ayrı şişirme ucu, 499 TL. Yazlık araç bakım ürünleri 500 ml, oto hızlı cila, araç içi temizleyici, jant temizleyici, lastik temizleyici ve parlatıcı, torpido temizleyici, adet fiyatı 49,95. Oto cam sileceği 45, 50 ve 55 santimden oluşmaktadır, 39,95. Direksiyon kılıfı 38 santim, yumuşak dokuludur, kokusuz iç malzemeden yapılmıştır, 99,95. Otogüderi üçlü büyük boy 34,95. Çizik alıcı pasta cila 300 gram 39,95. Lastik tamiri kiti 450 ml 69,95. Komprate çizik alıcı pasta cila 300 ml 39,95. Otopaspas 4 parçadan oluşmaktadır. Kokusuz PVC malzemeden üretilmiştir. Kaydırmaz tabanlıdır. Tüm araçlar için kesilip kullanılabilir. Fiyatı 299 TL. Otominderi 3 parça 149 TL. Hitec markasına ait telefon tutucu ayarlanılabilir özelliği vardır, 79,95. Slick markasına ait transmitter LED ekranlıdır. RGB aydınlatma ve kablosuz arama özelliği bulunmaktadır, 199 TL. Hitec markasına ait spiral AUX kablo 180 cm 29,95. Slick markasına ait şarj kiti. 1 adet hızlı şarj kablosu, 1 adet PD ve 3.0 USB girişli araç şarjı 199 TL. Kablosuz kulaklıklı transmitter 2 adet 3.1 USB girişi, 1 adet TFT şarj girişi, LED ekranlı ve 4 kontrol tuşludur, 99,95. Asonic markasına ait mıknatıslı telefon tutacağı 360 derece dönebilir, 29,95. Oto kokusuz küllük 19,95. Vantuz telefon tutucu güçlü vantuzludur, ayarlanılabilir, 119 TL. Şimdi de şok marketlerde kasada süper indirim ürünlerini inceliyoruz. Bu ürünler 1 Nisan 7 Nisan arası geçerlidir. Sensodyne tam koruma artı beyazlatıcı diş macunu 50 ml 99,90 yerine 50 TL. Sensodyne günlük bakım diş fırçası 1+1 99,90 yerine 65 TL. Papia BioCare tuvalet kağıdı 12'li 124,90 yerine 75 TL. Cif Power and Shine mutfak banyo 750 ml 85,90 yerine 50 TL. Ülker İkram fındıklı altılı 69 TL yerine 49 TL. Şok Market 30 Mart aktüel ürünler kataloğu bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, beni takip edebilirsiniz.